Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün inşallah zuruf ders serimizin ikincisiyle beraberiz. Bu dersimizde müteallakı zurufi diye adlandırdığımız, yani zarfların müteallakı adlı dersimizi işleyeceğiz inşallah. Şimdi dersimize geçmeden önce bir önceki dersimizi kısa bir şekilde tekrar edecek olursak biz zarfın kısımlandırılmasını işlemiştik. İşte zarf lügat olarak kap manasında olduğunu, istilahta ise zaman isimlerinden ve mekan isimlerinden ibaret olduğunu, meydana geldiğini söylemiştik. Zarfımız hakiki ve mecazi olmak üzere iki kısma ayrılıyordu. Mecazi dediğimiz bütün car ve mecrurlardan ibaret olan şeydi. Hakiki dediğimiz şey ise hakiki mecazinin tam tersi. O zaman car ve mecrurlardan ibaret olmayan, zamanında veyahut mekanında bir şeyin meydana geldiği şeye biz hakiki zarf diyorduk. Hakiki zarf da zaman zarfından ve mekan zarfından oluşuyordu. Zarf-ı zaman gün ve gecelerden ibaretti. Gün ve geceleri meydana getiren şeylerden ibaretti. Gün ve geceleri meydana getiren şeyler ne? İşte saniye, dakika, saat gibi şeyler gün ve geceler oluşuyordu. Bir de gün ve gecelerden meydana gelen şeylerden oluşuyordu. O da nelerdi? İşte gün, hafta, ay, yıl şeklinde gün ve gecelerden oluşan şey de bunlardı. Yani zaman namına ne varsa hepsi zarf zaman olarak isimleniyordu. Zarf mekan neydi? Zarf mekan da bir cismin işgal ettiği o boşluğa biz zarf mekan diyorduk. Eğer o cisim o boşluğu işgal etmeseydi ora ne olmuş olacaktı? Boş olmuş olacaktı, değil mi? İşte bir cismin işgal etmiş olduğu o boşluğa biz zarf mekan diyoruz. Mesela örnek verecek olursam ben burada olmam burayı mekan yapmış oluyor, değil mi? Çünkü ben bir cisimim ve ben bir cisim olarak burayı meşgul etmiş oluyorum. İşte bu odanın da eve nispeten baktığımızda bu oda evi işgal etmiş oluyor. Ev, oda cisim olarak baktığımızda işte bu ev mahalleye nispetince cisim olarak işgal etmiş oluyor. Bu şekilde yani bir şeyin meşgul edildiği yere bir zarf mekan olarak isimlendiriyoruz. Bu arada her şey ya zarftı ya da mazruftu demiştik. İşte zarf içine alandı, mazruf da o içinde olandı.
Mesela ben mazruf olmuş oluyorum bu odaya nispetince. Bu oda eve nispetince mazruf olmuş oluyor. Bu ev bu mahalleye nispetince mazruf olmuş oluyor. Bu şekilde açıklamış olduk. Zarfların müteallakına geldik. Yani bağlantı kurduğu yere geldik. Şimdi biz demiştik ki bütün car ve mecrurlar, zarflar ve muzafun ileyhler daima bir yere bağlantı kurmak zorunda. İşte bu bağlantı kurduğu yerler şimdi bu dersimizde öğreneceğiz. İşte diyeceğiz ya fiildir bu bağlantı kurduğu yer, ya fiil manasında bir şeydir. İşte o fiil manasında olan şeyleri sıralayacağız. Ya da bu ikisinden birine tevil olunandır diyeceğiz. Bu şekilde onların irtibat kurduğu yerleri öğreneceğiz. Daha sonrasında biz zarfın fiilin takdiriyle nasb olmayı, mansup olmayı kabul ettiği yerleri söyleyeceğiz. Onu da açıklayıp dersimizi bitireceğiz inşallah. Evet, dersimize gelecek olursak Bismillahirrahmanirrahim. Muteallaku zurufi. Zarfların muteallakı, yani irtibat kurduğu yer. Ve alem, sen bil, ennehu, durum şudur ki la budde gerekir, li zarfi, zarf için ne gerekir? Min taallukihi. Bakın buradaki min beyaniye diyor. Min taallukihi, bağlanmaları gerekir. Zarfımızın bir şeye bağlanmaları gerekir. O şey nedir? Bil fi'li, fiilledir. Ne gibi? Nahvu derasat talibu yevmel hamisi. Öğrenci perşembe günü ders yaptı. Bakın. Derasa fiil, et-talibu fail, yevme zarf, el hamisi muzafun ileyh. Şimdi baktığımızda bakın. Yevme zarfımız, biz dedik ki illa bir yere bağlantı kurması gerekir. Zaten bu bağlantı kurulan yerde bir fiille olur dedik. Burada yevme, yevmel hamisi, öğrenci perşembe günü yaptı. Ne yaptı? Derası, ders yaptı. Bakın fiille bir bağlantı kuruyor. Öğrenci perşembe günü ders yaptı. Orada yevmel hamisi derasaya müteallık olmuş oluyor. Derasanın kendisi ne olmuş oluyor? Müteallak olmuş oluyor. Yine yeri gelmişken onu da söyleyelim. Şimdi müteallıkla müteallak birbiriyle karıştırılmamalı. Müteallık dediğimiz şey bağlanan. Yani bağlanan dediğimiz nereye geliyor? Ya car mecrur ya zarf ve muzafun ileyh. Bu ikisi fiile bağlanan olduğundan, yani kendisini fiile veya fiil manasına veya bunlarla bir şeyle tevil edilene bağladığından bunlar müteallık olmuş oluyor. Peki o bağlanılan şey, o bağlanılan ne? Fiil veyahut fiil manasında veyahut bunlardan birine tevil olunan. İşte o zaman müteallak ne olmuş oluyor? Fiil veyahut fiil manasında veyahut da bunlardan biriyle tevil edilen olmuş oluyor. Bu ikisini de karıştırmayalım.
Evet. Yevmel hamisi görmüş olduğunuz gibi derasaya mutaallıktır. Aralarında bir bağ, irtibat var. Mana bakımından da baktığımızda. Ev ya da bime öyle şeyledir ki yekun olur bima'nel fiili. Fiil manasında bir şeyle olur. Bakın ya fiille olur dedik o bağlantımız veyahut fiil manasında bir şeyle olur. O fiil manasında olan şeyler ne? Bakın burada yine aynı şekilde min beyan ediyor. Min ismil faili, ismi faildir. Ne gibi? Nahvu Muhammedun calisun emamel müderrisi. Muhammed müderrisin önünde oturandır. Burada baktığımızda bakın calisun ismi faildir değil mi? Celesenin ismi failidir. Burada emamel müderrisi fiil manasında olan ismi faile müteallıktır. Çünkü baktığımızda emamel müderrisin, müderrisin önünde ne yapandır Muhammed? Calisun oturandır. Burada bir alakalanma, bir bağlantı kurulmuş oluyor. Bu yüzden dolayı emamel müderrisi calisuna müteallıktır. Evet. Ve ismil mef'uli veyahut fiil manasında olan nedir? İsm mef'uldür. Ne gibi nahvu? El mu'minu mümin mesrurun sevinçlidir. Yevmel idi bayram günü mümin sevinçlidir. Şimdi buraya baktığımızda yevmel idi mesruruna müteallık olmuş oluyor. Çünkü mesrurun isim mef'uldür. Fiil manasındadır. Burada mesruruna müteallık olmuş oluyor yevmel idi. Ve daha nedir bu fiil manasında olan şey? Ve sıfatel müşebbeheti, sıfat-ı müşebbehedir. Ne gibi nahvu? Muhammedun hasenun vecuhu yevmel cumuati. Muhammedun Muhammed hasenun güzeldir. Neyi? Vechuhu yüzü. Ne gün? Yevmel cumuati, cuma günü. Muhammed'in yüzü cuma günü güzeldir. Burada da baktığımızda yevmel cumuati zarf-ı muzafun ileyhimiz hasenuna mutaallık olmuş oluyor. Çünkü hasenun sıfatı müşebbehedir. Fiil manasında olan bir şeydir. Ve daha ve ismi tafdili, ismi tafdile, ismi tafdile mutaallıktır. Ne gibi nahvu? Muhammedun eşce'u yevmel cihadi. Muhammed cihat günü şecaatlidir, daha cesaretlidir yani. Burada görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde yevmel cihadi eşce'uya mutaallık olmuş oluyor. Eşce'unun kendisi de mutaallık olmuş oluyor. Eşce'u ismi tafdildir, fiil manasında olan bir şeydir. Ve daha vel masdari masdara mutaallıktır. Ne gibi? Nahvu edduhulu girmek fil imtihani imtihana sa'bun zordur. İmtihana girmek zordur. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi fil imtihani edduhuluya mutaallık olmuş oluyor. Çünkü edduhulu mastardır. Dahalenin mastarıdır. Bu yüzden dolayı edduhuluya mutaallık olmuş oluyor. Ev bima yuevvelu. Evet. Burayı bitirdik. Şimdi dedik başa dönecek olursak ya fiile mutaallık olur dedik ya da fiil manasında olan bir şey mutaallık olur dedik. Fiil manasında olan şeyler ne dedik? İşte ismi fail, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbehe, ismi, ismi tafdil ve mastar dedik. Sonra Başka neye mutaallık olur dedik? Başka neye mutaallık olur? Ev ya da bima öyle şeyle ki yuevvelu bi vahidin minha, bunlardan biriyle tevil edilenle mutaallık olur. Ne gibi? Nahu kavlihi Teala, Allahu Teala'nın sözünde dediği gibi ve huvellezî, o Allah ki fissemâi, semada ilahun ilahtır ve fil ardı ilahun, yerde de ilahtır. Yani o Allah ki yerde de gökte de ilahtır. Ey yani ma'budun, ibadet edilendir, ma'buddur. Şimdi, şimdi buraya baktığımızda bakın. Burada fissemâi ile fil ardı mutaallık edebileceğimiz bir yer yok. Şimdi biz dedik ki ya fiil manasında ya da fiil olan bir şeye mutaallık olmaları zorunludur. Buraya baktığımızda işte biz bu saymış olduğumuz şeylerin hiçbirini bu cümlede göremiyoruz. O zaman bakacağız ki tevile en uygun olan, en yatkın olan kelimeyi o saydığımız şeylere tevil ederek mutaallık yapacağız. Mesela buraya baktığımızda ilahun kelimesinden kasıt nedir? Zaten kendisi de söylüyor. Ey ma'budun diyor değil mi? Yani ibadet edilendir. Ma'budun ism mef'ul manasındadır. İsm mef'ul sigasındadır. O zaman fissemai ile fil ardıyı ilahuna, yani ism mef'ul sigasında olan ma'buduna mutaallık etmiş olacağız. Şimdi dedik ya ya fiildir ya da fiil manasında olan bir şeye mutaallık olur dedik. Veyahut da tevil, bunlardan birine tevil olunanla mutaallık olur dedik. O yüzden baktığımızda fissemai ile fil ardi ilahuna, yani ma'buduna, ilahtan kasıt ibadet edilen ma'bud manasındadır değil mi? İşte bu yüzden ma'buduna mutaallık etmiş olacağız. Evet. Ve alem, sen bil, ennehu durum şudur ki yukalu denilir lizzarfi, zarf için el mef'ulü fih, mef'ulü fih denilir. Zarf için mef'ulü fih de denilir. Ne zaman denilir peki? İzâ ne zaman ki kâne olursa mensuben bi takdiri fi, fi'nin takdiriyle mensup olursa o zaman zarfımıza mef'ulün fih diye isimlenir, diye isim vereceğiz. Ne gibi? Nahvu qara'tul Kur'ane yevmel hamisi. Qara'tul Kur'ane, Kur'an okudum. Yevmel hamisi, perşembe günü. Şimdi burada baktığımızda fi yevmil hamisi olması gerekirken burada fi'nin takdir edilmesiyle yevmel hamisiye dönüşmüş oluyor ve böylelikle mef'ulün fih diye isimleniyor. Şimdi evet. Ve izâ ne zaman ki zükira zikrolunursa harful cerri, harf cer zikrolunursa o zaman ne diyeceğiz? Yukalu denilir lehu o, o zarf için zarfun lagun lag, zarfun laghu denilir ve mef'ulun bihi gayru sarih, mef'ulun bihi gayru sarih denir. Şimdi zaten baktığımızda fi zikredilse de fi car işte mecrur neyse car mecrur mutaallıktır işte bir yere, sonra mef'ul bihi gayri sarih diyorduk değil mi? İşte o Gayrı sarih olmasındaki sebep fi harfi cerinin gelmesi sebebiyleydi. E fi çıkınca da zaten sarihlik meydana geliyor. Evet. Ne gibi nahvu? Zehebtu ilel mescidi. Mescide gittim. Burada baktığınızda zehebe fiil, tu fail ile car el mescidi mecrur car mecrur mutallıktır. Zehebeye mef'ul mi gayri sarih veyahut zarfu lağ diye ikisinden biriyle de isim verebilirsiniz. Evet. Yeni başlığımıza geldik. Kabulü zurufin nasbe bi takdiri fi. Zarfın fi'nin takdiriyle mansup olmayı kabul ettiği yerleri işleyeceğiz. Yani fi'nin takdir edildiği, hasfedildiği yerleri işleyeceğiz. Ve zarfu zamani, zaman zarfı yakbalun nasbe bi takdiri fi mutlakan. Zaman zarfı fi'nin takdiriyle mansup olmayı kabul eder. Mutlakan, mutlak olarak, yani mutlaktan kasıt ne? İster mübhem olsun, yani bilinmeyen bir zaman olsun, isterse muayyenen, yani bilinen, tayin edilen bir zaman olsun. Bu iki durumda da fi'nin takdiri olduğu zaman mansup olmayı zarf zaman kabul ediyor. Zaten kendisi de mutlakanı açıklıyor. Sevaun kene mübhemen, ister mübhem olsun, yani bilinmeyen bir zaman olsun. Enfaktu haynen, şu zaman infak ettim. Bakın, bilinen bir zaman yok. Tayin edilen, sınırı çizilen, hududu belli olan bir zaman yok. Şu zamanda infak ettim. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada fi takdir edilmiş ve mansup olmayı zarf zamanımız, haynen zarfımız kabul etmiş. Ev ya da muayyenen, ya da muayyen olsun, yani tayin edilmiş bir zamanı var. Sınırı çizilmiş belirli bir zamanı var. Ne gibi nahvu? İ'tekeftu leyletel kadri. Kadir gecesi itikafa girdim. Bakın Kadir gecesi bilinen bir zaman değil mi? Tayin edilen, sınırı çizilen, hududu belli olan bir zaman. İşte Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi var. Kadir gecesini Ramazan'ın son on gününde, son on gecesinde arayın diye. İşte bakın son on günü, Ramazan'ın son on günü belirli, tayin edilmiş, sınırlar çizilmiş bir zaman. Bu durumda Leyletel Kadri, bakın fi'nin takdiriyle leyle zarfımız fi'nin takdiriyle mansup olmayı kabul etmiş. Şimdi mekan zarfına gelecek olursak, vel mekanu, mekan zarfı la yakbalun nesbe bi takdiri fi, fi'nin takdiriyle mensup olmayı kabul etmez. İlla ancak kabul eder. Ne zaman? İzâ kâne mübhemen, mübhem olduğu zaman zarf mekan fi'nin takdiriyle mensup olmayı kabul eder. Yani belirli bir zaman, belirli bir mekan olmadı, olmayan zarflar fi'nin takdiriyle mansup olmayı kabul ediyorlar. Ne gibi? Kel cihati sitteti, altı yön, altı yön zarfı gibi. Ne gibi? Ve hiye halfe, halfe gibi. Halfe arkasında demek. Ne gibi? Salleytu halfel makami, makamın arkasında namaz kıldım. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada makamın arkası da yani tam olarak neresi? Arka dediğin sınırsız gidiyor.
Belli bir yeri olmadığından dolayı o yüzden halfe fi'nin takdiriyle mansup olmayı kabul etmiş. Salley fi, tu fail, half, halfe zarf, el makami muzafun ileyh, halfel makami salleye mutallık. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada salle fiili var. Bu yüzden halfel makamiyi salleye mutallık ettim. Bir önceki bab başlığımızı da bu yüzden böylelikle tekrar etmiş olalım. Ve fevka, fevka üstünde demek. Şimdi üst dediğimiz göreceli bir kavram. Üst yani semaya kadar gidiyor. Belli bir yeri yok. Bu yüzden dolayı bu da mübhem olarak sayılıyor. Ne gibi? Nahvu vada'tul kitabe fevkal mindadeti. Vada'tu koydum. El kitabe kitabı fevkal mindadeti masanın üzerine koydum. Bakın fevkal mindadeti, fevka görmüş olduğunuz gibi fiilin takdiriyle mansup olmayı kabul etmiş. Fevkal mindadeti vada'aya mutaallık olmuş oluyor. Ve tahta altında demek. Ne gibi? Nahvu yesbahu semeku tahtel bahri. Yesbahu yüzüyor. Es-semeku balık. Tahtel bahri denizin altında balık yüzüyor. Ve yemine sağ demek. Nahvu ka'adtu yeminel ka'beti. Kabe'nin sağında oturdum. Ve şimale şimal sol demek. Ne gibi nahvu? Ve kaftu şimalel imami. İmamın sol tarafında solunda oturdum. Ve emame önünde demek. Derasu emameke senin önünde ders çalıştım, ders yaptım. Ve keza yine aynı şekilde yani zarf-ı mekanı mübhemdendir demek istiyor. İnde, inde lafzı. İnde lafzı da zarf-ı mekanı mübhemlerdendir. Ne gibi? Nahvu zeydun indeke, Zeyd senin yanındadır. Ve lede yine aynı şekilde yanında demek. Ve zeydun ledeyke, Zeyd senin yanındadır. Ve dune, zeydun duneke, Zeyd senin altındadır, yanındadır. İkisi de olur. Ve ma'a ne gibi? Nahvu zeydun ma'ake, Zeyd seninle beraberdir. Şimdi bunlar niye zarf-ı mekanı mübhem olarak kabul ediliyor? Bisebebil ibhami, mübhem oldukları sebebiyle. Yani tam bir kesinlik belirtmedikleri sebebiyle. Yani senin yanındadır, senin altındadır, seninle beraberdir. Bu şekilde tam bir mekanın belir, belirli olmaması hasebiyle bunlar da zarf-ı mekanı mübhem diye kabul ediliyor. Ve lafzu mekanin, mekan lafzı da yine aynı şekilde zarf-ı mekanı mübhemdendir. Ne gibi nahvu? Celestu mekaneke, senin mekanında oturdum. Ve ma ba'de dehaltu, dehaltu lafzından sonra gelen lafız da zarf-ı mekanı mübhemdendir. Dehaltu dara, eve girdim. Ve nezeltu, yine aynı şekilde nezeltu lafzından sonra gelen lafız da zarf-ı mekan mübhemdendir. Nezeltul funduka, otele girdim. Ve sekentu, yine aynı şekilde sekentu lafzından sonra gelen lafız da zarf-ı mekanı mübhemdendir. Sekentu dara, eve girdim. Bakın bunlar niye zarf-ı mekanı mübhem olarak sayılıyor? Likethretil istimali, çok kullanıldıkları için. Yani Araplar habire bunları zarf-ı mekanı mübhem olarak kullanan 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 bunlar zarf-ı mekanı mübhem yerine geçtiklerinden dolayı bunlar da fiilin takdiriyle mansup olmayı kabul ediyorlar. Evet.
Şimdi okuduğumuz yere bugünkü dersimizi kısa bir şekilde tekrar edecek olursak biz zarfların muteallakını yani bağlantı kurdukları yeri işledik. O bağlantı kurdukları yer ya fiildir dedik ya fiil manası olan bir şeydir dedik. İşte bunlar nelerdi? Beş taneydi. İsmi fail, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbeh, ismi tafdil ve mastardı. Veyahut bunlardan birine tevil olunandı. İşte ne dedik? Ve huvellezî fissemâi ilâhun ve fil ardı ilâhun örneğini vermiştik. Burada bakıyoruz ki fissemâi ile fil ardı mutallık edebileceğimiz bir yer yok. Bu yüzden dolayı tevile en yatkın olanı bunlardan birine tevil ederek mutallık yapıyorduk. Sonra dedik ki ne? Bu zarfımıza mef'ulün fih diye isim de verilebiliyor. Ama ne zaman? Ne zaman ki fi takdir edildiği zaman, fi'nin takdiriyle mansup olunduğu zaman mef'ulün fih diye isimlendiriliyordu. Yani harf-i cer zikredilmediği zamandı. Harf-i cer zikredildiği zaman zarful lev veyahut mef'ulün bih gayri sarih diye isimleniyordu. Sonra dedik ki ne? Zarfın nasbı kabul ettiği, fi'nin takdiriyle mansup olmayı kabul ettiği yerleri söyledik. Yani kısacası fi harfini hasfedildiği yerleri söyledik. O da dedik ki ne? Zarf-ı zamanda ister mübhem olsun, ister muayyen olsun fi'nin takdiriyle mansup olmayı kabul ediyor dedik. Daha sonrasında zarf-ı mekanda sadece mübhem olma şartıyla fi'nin takdiriyle mensup olmayı kabul ediyorlar dedik. İşte bunlar neler dedik? Cihadiste dedik. Altı yön örneğini verdik. İnde, dune, lede, ma'a ve mekan lafızları da zarf mekan mübhemlerdendir dedik. Bunlar neye zarf mekan mübhemlerdendir? İşte mübhem olmaları sebebiyle tam bir belirli bir şey belirtmedikleri sebebiyle bunlar da zarf mekanı mübhemlerdendi. Ve daha dehaltu, nezeltu, sekentu bu gibi lafızlar da yine aynı şekilde zarf mekanı mübhemlerdendi. Bunun sebebi neydi? Bunlar da Araplar tarafından çok kullanıldığı için likesratil, likesratil istimal dediğimiz çok kullanıldıklarından için, çok kullanıldığı için bunlar da zarf mekanı mübhem olarak kabul edilip fiilin takdiriyle mansup oluyorlardı. İşte bugünkü dersimiz kısaca bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde zarfların muteallakının, bakın bağlantı kurduğu yerlerin takdir olması konusunu işleyeceğiz inşallah. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın. Esselamu Aleyküm.